Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hafta sonu, hem hafta sonu sohbeti hem de sizlerle Borsa İstanbul'la ilgili fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle Borsa İstanbul'da herkesin kendine göre bir yatırım stratejisi olabilir. Yapılan her harekette, her yatırım tarzında para kazandığınız sürece bence sorun yoktur. Para kazanılan her sistem öğrenilmeye ve tartışılmaya değer buluyorum. Bazı insanların vadesi kısadır, bazısının uzundur, bazısının ortadır. Kimisi üç aylık bilançolarla yatırım yapar, kimisi daha uzun vadeli yapar, kimisi daha kısa vadeli yapar. Kimisi değer satın alır, kimisi değer satar, kimisi fiyat alır, kimisi fiyat satar, kimisi günlük, kimisi aylık, kimisi haftalık trade yapar. Bunlar da bunlara oturup da tartışmanın ve bunları tartışırken insanların birbirini üzmesini veya kırmasını çok manasız ve ehemmiyetsiz buluyorum. En önemli şey bu tip tartışmalarda insanların farklı görüşlerini ve tarzlarını bulup kendinize göre en uygun yatırım tarzı ve şeklini benimseyip o yatırım ve tarzı şeklinden para kazanmanın yollarını aramak bu tartışmalardan çıkarılabilecek en karlı ve en akıllı sonuç olacaktır. Değerli arkadaşlar, benim yatırım tarzıma gelince ben yirmi bir yıldır piyasayı takip ederim. yirmi bir yıldır piyasayı takip etmemden dolayı mütevelli bir sonuç çıkartmışımdır. Bu sonuç şudur. Yani sürekli sağda solda o hissenin peşine koşayım, bu hissenin peşine koşayım, şu roket hissenin peşine koşayım, şu fiyatı buradan alayım, şu fiyatı buradan satayım dediğiniz anda para kazanıyorsunuz. Bu doğru. Ancak bu tecrübelerime göre, yirmi bir yıllık tecrübeme göre Borsa İstanbul'da BIST otuzda özellikle büyük çöküşler, bunu çok fazla oluyor. Bu çöküşler efendim yok bu fiyata gelmez, şu fiyata gitmez o. Arkadaşlar, bir hisse aklınızın hayalini alamayacağı fiyatlara gidebilir. Aynı şekilde de aşağıya da inebilir. Aklınızın hayalinizin alamayacağı yerlere gider. Bundan üç yıl önce Doğuş Otomotiv dört buçuk liraydı. Bakın üç yıl önce. Diyorum ya, yani o yüzden asla borsada bu hisse bu fiyata gitmez, şu hisse bu fiyata inmez demeyin. İniyor. Bu krizlerin hepsini de görüyoruz. Bu krizlerin hepsini gördüğümüzde, yani iki bin bir krizi olsun, iki bin sekiz krizi olsun, iki bin on üç olsun, iki bin on altı olsun, iki bin yirmi olsun, hangi krizi söylerseniz söyleyin, bu krizlerin ortak özelliği şuydu benim tecrübelerime göre. BIST otuzda çöktüğü zaman nakit akış dengesi ve net karlılığı iyi olan hisseler. Bunları kendiniz belirleyebilirsiniz. Her insanın kendisine göre, inancına göre, değerlemesine göre bir hissesi vardır. Keşke bu hisse şuraya fiyata gelse de buradan alayım dediğiniz yerler ve noktalar, hayal ettiğiniz şeyler vardır. O hisseler de oraya bir geliyor, zamanı geliyor geliyor. Bankalarda arkadaşlar yirmi yıl sonra geldi o fiyata. Yani bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey, bankalar yirmi yıldır kazandırmamış. yirmi yıldır kazanmamış hisselerle niye uğraşıyorsunuz?
Doğru. yirmi yıldır kazandırmamış. Ama yirmi yıldan sonra kazandırmaya devam edebilir. Yani orası onun dip noktası olabilir. İşte bu benim bir düşünce tarzım ve şeklim ve orada ne yapıyorum? Yüklü montanlı bir şekilde o hisseye orada giriyorum. Montanlı girdikten sonra bir hisse hiçbir zaman hayal ettiğiniz gibi şöyle yukarıya doğru gitmiyor arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru giden bir hisse yok. Böyle veya böyle yukarıya doğru giden bir borsa İstanbul'da yok. Yukarıya çıkıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz, tekrar çıkıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz, tekrar yukarı çıkıyorsunuz. Yani inişler, çıkışlar, düşüşler, kafa kırmalar, kol kırmalar, çukura yakalanmalar, tuzağa düşmeler, kurtlar, çakallar, sırtlanlar, kaplanların olduğu bir yer. Aynı şekilde vahaların, cennet bahçelerinin, meyve bahçelerinin de olduğu bir yer. E şimdi bunları, bunları bilerek, yani sizin hayal ettiğiniz gibi değil de bunların zorluklarını bilerek siz bu borsaya girdiğiniz anda daha tedbirli ve daha mantıklı oluyorsunuz ve şoklara karşı daha dirençli oluyorsunuz. İşte ben de o şekilde Borsa İstanbul'da bu yükselişleri ve aşağı geri çekilişleri bildiğimden dolayı elimde yüklü bir şekilde girmiş olduğum malın belli bir miktarını belli bir noktada belli bir yerde satıyorum. Aşağıdan tekrar alıyorum. Ve bu noktada ne yapıyorum? Daha önce düşükken, yani mal alınırken kazanılır. Mal alınırken kazanmışım, üstüne üstlük trade yaparak da ufak tefek üzerine koyarak almış olduğum malı biraz daha miktarını arttırabiliyorum. O yüzden değerli arkadaşlar, benim tarzım budur. Yani nedir? Evet, yüzde on nedir işte beş liralık aldığınız bir hisse. Benim için onun değeri elli liradır. Ama beş liraya gelmiş bir elli lira, ama beş liradan on lira olduysa bu teknik olarak pahalı demektir. Yani beş lira, evet elli lira olmamış, on lira olmuş. Ya arkadaş beş liradan on lira olduysa orada bir yüzde on sat veya yüzde yirmi sat. Hiç yoksa yüzde beş sat. beş liradan on lira. Sonra yedi liraya geldiğinde tekrar. yedi liradan on dört lira oldu. Arkadaş orada bir yüzde on sat. Hiç değilse yüzde beş sat. Ve on dörtten on bir oldu. Yani on birde sat, on dörtte sattığını al on birde. on birden sonra on sekiz oldu. Ya arkadaş on sekizde yüzde yirmisini sat. Ondan sonra on beş oldu. Ya on beşte al. on beşten yirmi bir oldu. E yirmi birde yüzde yirmisini sat. E on altı oldu, on beş oldu. E oradan tekrar al. Yani böyle bir yapa yapa da bir yüzde yirmi, yüzde otuz malınızı da arttırabilirsiniz. İşte bu benim Borsa İstanbul'da yirmi bir yılın sonunda vermiş olduğum yatırım kararıdır bu. Olabilir. Birçok arkadaşlar da uçana kaçana giderler. Yani uçan o hisseye gidiyor, bu hisse gidiyor, o hisse kaçıyor, bu hisse roket bilmem ne. Arkadaşlar bu çok yorucu bir şeydir. Gerçekten çok yorucudur. Yani ekran takip etmek, sürekli finansal haberleri izlemek, sürekli rakamları takip etmek, sürekli inen çıkan sayıları takip etmek falan insanın beynini falan öldürür. Sizi asosyal yapar. Yani aileniz arasında, akrabalarınız arasında, arkadaşlarınız arasında bir yere gitseniz sürekli fiyatlara bakıyorsunuz. Bir yere gitseniz sürekli bilançolara bakıyorsunuz. Bir yere gitseniz sürekli ekonomi haberlerini izliyorsunuz. Ne pikniğe gidebilirsiniz, ne misafirliğe gidebilirsiniz, ne aileyle kaliteli ortak zaman geçiremezsiniz. Yani bu çok yorucu bir şeydir. Ha bunu yapan insanlar da var. Bundan zevk alan insanlar da var. Saygım sonsuzdur. Bunlarla da para kazanır. Ama bunları bu kadar, evet bunun saatlik yapanı var, on beş dakikalık yapanı var, günlük yapanı var, haftalık yapanı var. Benim ise belli noktalarda belli miktar satarım, belli miktar sonra bırakırım. Ondan sonra belli miktar aşağı gelir, orada tekrar alırım. Ve böylece temettü emekliliğine inanabilirsiniz. Temettü gelirini, ben temettü gelirine inanırım. Önemli olan benim için ha Tofaş Otomotiv'den almışım, ha Ford Oto'dan almışım, ha Akbank'tan almışım, ha Ereğli'den almışım. Benim için önemli olan temettü gelirimi arttırabiliyorsam her yıl, benim için asıl olan budur değerli arkadaşlar. O yüzden herkesin yatırımı para kazandığınız sürece önemli, tartışılmaya değer ve öğrenilmeye değerdir. Ve sizler de herkesi dinleyin, kendinize bir tarz oluşturmanın yollarını risk aldığınıza göre çıkartın. Değerli arkadaşlar, şimdi kritik yere gelince ben ne diyorum? Bu iki bin yirmi üç yılında Borsa İstanbul'da olan görüşüm nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle videonun başında bir yasal uyarı sizlere sunuyorum. Bu yasal uyarı boş yere yapılmış bir şey değil. Benim bu videolarımda hiçbir konuşulan konuların yatırım tavsiyesi kapsamına girmediğiyle ilgilidir. Yani burada anlattığım şeylerden sorumlu değilim. Bunlar benim kişisel ve şahsi fikirlerim ve yorumlarımdır. Benim bu yorumlarıma göre işlem yaparsanız zarar edebilirsiniz. Ben yatırım danışmanı olmadığımı baştan söylüyorum. Zarar ettiğiniz takdirde mesuliyet kabul etmediğimin belgesidir o. Videonun başında belki siz onu ciddiye almadan geçiyorsunuz ama bu odur. Ve videonun sonunda da söylüyorum. Bunlar benim kişisel düşüncelerimdir. Peki iki bin yirmi üç Borsa İstanbul'da kişisel düşünceleriniz nedir? Şimdi arkadaşlar benim düşüncem şudur. Önemli olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon. Enflasyonu takip edeceğiz. Enflasyon düşmeye devam ederse borsada şenlik var demektir. Ancak borsa son zamanlarda Amerika'da enflasyon düşüyor mu? Hayır, bir yükselişe geçti. Ancak hiçbir grafik ekonomide veya iktisatta veya finans dünyasında sürekli böyle aşağı doğru inmez. Bir aşağı iner, bir tepki verir. Bir aşağı iner, bir tepki verir. Bunu ölü kedi sıçrayışı denir. Yani şiddetli düşüşlerden sonra bir ölü kedi sıçrayışı olur. İşte Fed ve Powell'ın abarttığı nokta budur. Ha bu noktada ben yirmi bir yirmi iki Mart'ta ne düşünüyordum? yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekliyordum. Ancak yirmi beş baz puanı geçildi. iki tane elli baz puan faiz artışı olacak dendi. Yani yüz baz puanlık bir faiz artışı. Çünkü neden? Enflasyonu acaba düşüremiyor muyuz diye. Ancak iki bin yirmi üç yılının sonunda ben Amerika'da fa- Fed'in faiz indirimlerini konuşacağını söylüyorum. Bakın faiz indirecek demiyorum. Böyle bir şey demedim. iki bin yirmi üç yılında Amerika faiz indirecek demiyorum. Çünkü faiz arttırım süreci bittikten sonra bir konsolidasyon süreci var. Bu konsolidasyon süreci iki bin yirmi üçün sonuna yetişmez. iki bin yirmi dörde yetişir. Ancak borsada fiyat önce satın alınır. altı ay önceden, sekiz ay önceden satın alınır. Eğer Fed bu sonbaharda, yani iki bin yirmi üçün sonbaharında faiz indirimlerini konuşmaya başlarsa borsalar bunu satın alır diyorum. Yani Ekim ayında, Kasım ayında bunları satın alır. İşte bunlarından dolayı da yani Amerika'da faizin indirilmesi ne demek? Enflasyon inince bu adamlar diyecek arkadaş enflasyon hızlı iniyor, biz de faizleri indirelim. Faizleri indirmek demek arkadaşlar Amerika'da, New York'ta, San Francisco'da, Washington'da kapalı kapılar ardında duran dolarların faiz indirildikçe şak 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 kilitleri açılacak. Kilitler açılınca o dünyaya her faiz indiriminde üç yüz milyar dolar, beş yüz milyar dolar, dört yüz milyar dolar yayılacak. E komşu da pişer, bize de düşer. Biz ne diyoruz? Bizim borsamız altı dolara gelmişti o zaman. O zaman iki tane kredi derecelendirilme kuruluşları bize yatırım yapılabilir notu vermişti. Ancak şimdiki bilançonun büyüklüğüyle o zamankini karşılaştırdığımızda on iki buçuk kat fark var. Ben de şu iddiada bulunuyorum. O zaman sekiz yüz elli milyar dolar vardı. Şimdi on trilyon dolar var. Eğer faiz indirim süreci dünyada başlarsa Amerika'da bize kredi derecelendirilme kuruluşlarının yatırım yapılabilir notu verilmeden dört dolarlara, beş dolarlara gelebileceğimizi iddia ediyorum. Bunu zaman gösterecektir. Bu bağlamda benim kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerime gelince arkadaşlar. Şimdi ben kısa vade hedefim Borsa İstanbul'da altı bin altı bin beş yüz arasını düşünüyorum. Bakın bunlar yatırım tavsiyesi değil. altı bin altı bin beş yüz civarından satışlar gelebilir. Bu artık altı bin yüz olur, altı bin iki yüz dolar bilemiyorum yani. Çünkü onu bilen bu bir şey olur yani o zaman falcılık olur. Yani altı bin altı bin beş yüz kısa vadede ben bekliyorum. Buralardan tekrar bir satışlar gelebilir. Geriye bir çekilişler olabilir ki dediğim gibi borsada hiçbir zaman böyle hiçbir şey yukarıya doğru gitmez. Orta vadede yeniden yukarıya doğru hareketlerde yedi bin, yedi bin beş yüz civarını bekliyorum arkadaşlar. Yani yedi bin beş yüzleri görebiliriz orta vadede. Yani yazın sonlarında veya yazın ortalarında. Peki hedef ne olabilir dersiniz arkadaşlar? Yani sekiz bin beş yüz. Şöyle diyelim arkadaşlar. Yani bunların tepe noktası, beklentilerimin tepe noktası kısa ve ortada altı bin beş yüz, yedi bin beş yüz ve sekiz bin beş yüz şeklinde mantıklı olarak şey yapabiliriz. Yani bunlar artık o vadelerde gelir gelmez onu bilemem. Ancak bunların gelip gelmemesini takip etmek için özellikle sekiz bin beş yüzün gelip gelmeyeceğini anlayabilmek için bizim F E D'deki enflasyon verisini çok dikkatli ve yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları.